Şimdi boyut kapısı denince bildiğimiz bir e, kapıdan geçip başka bir evrene ya da yıldız sistemine açılan kapı olma ihtimali tabii ki e, var. Ama boyutlar arası iletişim hatları demek daha doğru olur. Çünkü bunun örnekleri e, tarihte mevcut. Şimdi bu olabilir mi? Bence mümkün. Neden mümkün? Bunları sadece böyle bilim dışı komplo teorileri olarak görmek bence çok e, yersiz artık günümüzde. Çünkü Tesla ve Einstein'ın e, görelilik kuramına dayanarak U S S Eldridge adlı bir savaş gemisinin altı tane yüksek enerjili jeneratörle biliyorsunuz görünmezlik projeleri e, esnasında altı yüz kilometre öteye ışınlandığını ve oradan geri geldiğini, e, bu sırada da bir sürü problem olduğunu, insanların yani bazılarının işte metale kaynamış şekilde metallerin içinde e, kaldıklarını, orada işte korkudan denize atlayanlar, daha doğrusu deniz mi neresiyse artık gemiden atlayanların ondan sonra kaybolduklarıyla ilgili çok önemli e, kayıtlar var. Yani bu bilimsel olarak da denenmiş, bunlar bilimsel olarak ciddiye alınmış konular. Bu teknoloji zaten bahsedilen bu işte boyut kapıları, bu teknolojileri hep dünya dışı varlıkların bizlere paylaşmış olduğu, bizlere öğretmiş olduğu yahut da eski dönemlerde insanların gözü önünde kullandıkları teknolojiler. Yani bunlar insana ait teknolojiler değildi ama insanlık artık hem kendi teknolojik seviyesiyle hem de bu dünya dışı temaslarla, tersine mühendislik çalışmalarıyla e, bence artık günümüzde bu e, teknolojileri e, kullanmaya başladılar ki ayrıca Çinlilerin bu konuda bir çalışması var. Çinliler mesela elektronları, e, atom altı parçacıkları uzaydaki bir uyduya ışınlayabildiklerinin bilimsel deneylerini yaptılar ve bilim camiasına bunu duyurdular.